iki yüz T L, üç yüz T L'dir. Ayazini de böyle bir şey. Şimdi e, arsa değerleri orada belli, metrekare değer. Ama üzerinde yapılan yatırımlar gerçekten çok büyük. Çünkü bir de nitelikli yapı yapılıyor. Bu konu olan yer benim tahminim Kulali tesislerin inşaat yaptığı yer. Evet. Ya bir gidin bakın. Arsa değerini hesap edin. Üzerinde yaptığı binanın değerini hesap edin. Vatandaşımız daha da büyütmek istiyor. Ne istiyor? Oraya bir butik otel yapmak istiyor. İlave turistik tesisler yapmak istiyor. Ama bir kiracı olarak bunları yaptığı zaman adam zarar ediyor. Ticaret, ticaret adamı yani. Dolayısıyla zaten ihaleye çıkacak. Bunu herkes girebilir. Kamu, herkes açık bir ihale. iki bin sekiz yüz kırk beşinci maddesi teminat yatiren herkes ihaleye katılabilir. Yani bir değerini bulamadı veya değerini de aşağı satıldı gibi bir iddiada olamaz. Sizin görüşünüz de tabii kayda değerdir, takdir sizlerin. Ama ilave yatırımlar yapması vatandaşın ancak burayı mülkiyetini alırsam yaparım diyor. Ben on yıl kiraya, yirmi yıl kiraya bu kadar yatırım yapmam diye düşünüyor. Ben olsam ben de aynı şeyi söylerim. Ben e, o üç yatırımcı e, hem bir döner firması olan Gelincik Haşhaş, yani Şehri Firik, hem Kolaylı hem İkbal tesisleri büyüklerimizin ricasını kırmadılar. Ve inanın ticari kaygıdan daha çok büyüklerimizi mahcup etmemek amacıyla yatırım yaptılar. Hep beraber gittik gördük. Ya o yatırımı aynı maliyette İzmir'de de yapabilir. Çünkü maliyet değişmez. Ee, ne bileyim Antalya'da yapabilir. Baş Afyon'da da merkezde yapabilir. Gitti Ayazin'e yaptı. Daha hiçbir şey yokken yaptılar bir de orada. Ee, bu, bu denli bir şey göstermemişken yaptılar. Tabii satılmaması şeyi de bir fikirdir. Yani onu da ben yanlış demiyorum. Asla karşı çıkmıyorum. Takdirinize saygı duyuyoruz efendim. Başka söz almak isteyen efendim?
Benim e, bir defa yatırımcıya veya herhangi birine karşı buranın e, direkt verileceğiyle ilgili bir vurgum yok. Yani açık ihaledir, herkes girebilir. Benim görüşüm veya bizim görüşümüz buranın satılması konusunda, satılmaması taraftarıyız. Burada aslında sizin dediğinizi de e, göz önüne alırsak Ayazini her geçen gün değer yükselen bir yer. Dolayısıyla orayla ilgili bir satış yapılacaksa oranın belki satılma zamanı bugün değil, bir on yıl sonra, on beş yıl sonra orası çok değerli olabilir. Çok daha değerli halde bir e, işlem görebilir. Ama genel anlamda dediğim gibi oranın daha popüler olması için bir takım yatırımların devlet kanalıyla yürütülmesi ve kiralama yöntemiyle olması şeklindeki görüşümüzü tekrar belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Başka efendim?
Bilindiği üzere burası Ayazini Sayın Valimizin önderliğinde bir değer kazandı. Ne İkbal'i, biz hepimiz Afyon'da tanıyoruz, ne de Kolaylı'nın işe ihtiyacı olan işletmeler değil. Siyasi büyüklerimizin ve Vali Bey'in ricasıyla oraya yatırım yaptılar. Olay bundan ibaret.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla eğer biz yatırımcıyı oraya çekemeseydik zaten bir değer kazanma şansı yoktu. İş adamının önünü açmak lazım diyorum, saygılar sunuyorum.
Evet.
Büyüklerimizle sorduğumuz zaman dedi ilave yatırımlar yapacaklar. O amaçla istiyorlar dediler. Takdir bu efendim. Başka söz almak isteyen yok. Oylamaya